Hepinize merhaba arkadaşlar, ben bu birlikte ne yapıyoruz? Jurassic World oynuyoruz arkadaşlar. Ne zamandır video çekmiyorum, o yüzden kusura bakmayın. Evet, bugün Jurassic World oynuyoruz. En gelişmiş hesabım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Seviyelerini pek yükseltemedim. Şöyle on level'lık şöyle bir tane dinozorum var. Bu video like atıp abone olursanız çok sevinirim. Gerçekten uzun zamandır video çekmiyorum. Kusura bakmayın. Evet arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi böyle bir dinozorum daha var. Şu sesini birazcık yükseltelim de. Dinozorların sesini siz de duyun. Şöyle güzel bir dinozorumuz. Burada ankilomuz var. Şöyle. Burada böyle burada uzun boyunlu dinozorlarımız falan var. Şöyle. Öyle burada Triceratops Gen ikimiz var. Gen iki. Level'larına bakmayın arkadaşlar. Ben genellikle dinozorların güzelliklerine bakıyorum. Öyle Triceratops'umuz full level'lardan biri. Şöyle full level yapalım. Evet. Evet. Alalım. Pes bende var da genellikle. Burada işte bunlar falan var. Böyle şunu göstereyim. Böyle burada bu var. Onun yanında aa süsüm olmalıydı. Süsüm nerede? Acaba süsüm nerede? Süs süs. Süs gelmemiş bana arkadaşlar. Normalde bir tane süs olmalıydı. Neyse şunu koyalım. Öyle ankilomuz falan var. Bunları gösterdim. Burada uçan dinozorlarımız falan var. Uçan dinozorlarımız. Şöyle bunları pek fazla göstermek istemiyorum. Burada işte sürüngenler falan var. Asıl güzel yerler burada. Dediğim gibi level'larına bakmayın. Giganotosaurus Gen iki. Şöyle. Tyraton, Ty, Tyraton. Benim İngilizcem yok. Böyle Dilophosaurus var bir tane. Erlapasaurus. Bir güzel bir timsahımız var. Kapronus. Kapro. Evet, burada da Carnovator. Öyle bir şey var. Burada Carnotaurus var. Spinomus. Burada Lythronax diye bir dinozor var. Güzel bu da. Burada son level Raptor'ımız var. Ondan sonra Raptor falan dinliyor. Öyle Allosaurus var. Allosaurus. Burada Albertosaurus var. Güp güzel dinozorlar. Evet, burada Blue'umuz var gördüğünüz gibi. Blue.
Ya hiç kimse istemez tamam tabii ki de yani böyle bir şey olmasını.
Blue'umuz yakından inceleyelim.
Getirmek miydi kızı?
Çok güzel gerçekten ya.
Açıkçası ben olsam ben de aynısını yapardım.
Oo.
En güvenli yer burası gibi görünüyor.
Arkadaşlar burada da Indoraptor Gen ikimiz var. Çok güzel dinozor.
Pelin ister yanında.
Çok seviyorum Indoraptorları arkadaşlar ya. Gerçekten mükemmel yaratıklar.
Düşünsenize bu adamları neler yapıyor. Bunu gazetelerde, televizyonlarda okuyoruz, görüyoruz zaten bu haberleri.
Şöyle Gen ikimiz çok iyi bu da. Burada da Indoraptor'umuz var normal.
Ne yapıyorsun gençler?
Şöyle. Böyle yemek yiyişini size göstereyim. Çok zeki bir hayvan. Gördüğünüz gibi zaten kolu kendi çekiyor yani yemek kolunu. Of. Mükemmel ya, mükemmel. Oo. Böyle göstereyim. Güp güzel yaratıklarımız var ya. Velociraptor var burada normal.
Kırdım mı ben?
Beta'mız var şöyle.
Özür dilerim.
Beta.
Ama işte anne ben de böyle
Indominus Rex Gen ikimiz var.
kafam gidip geliyor.
Güzel ya.
Beni
Ama ben tabi ilkini daha çok seviyorum Indominus Rex'i.
ne kadar üzüleceğimi de biliyorsun.
Daha hoş ve beyaz yani. Kırmızı kırmızı gözleri var. Şu duruş Allah aşkına giga duruşu değil mi?
Affederim. Sen acıttığın yaralarını
Bu
Ben çok mu mutluyum sanıyorsun bu durumda?
Indominus Rex sevenler arkadaşlar bu videoya like atsın.
Bak ben Pelin'i bu eve getirmek istesem
Evet. Bu video bir on beğeni gelirse severim, sevinirim. Burada Magnosaurus var.
endişeleniyorsun.
İşte böyle gördüğünüz dinozorlarım. Şurada çok güzel üç yüz bin D N A'ya aldım. Çok güzel bir sürüngenimiz var.
Anne bak,
Ondan sonra cığımı, su yaratıklarını göstereyim hemen size.
her şeyin sorumlusu benmişim gibi hissediyorum.
Evet, şöyle göstereyim.
Bu yüzden bütün öfkem.
Mosasaurus'umuzun Dunkleosaurus. Arkadaşlar gerçekten çok güzel ya.
Belki de bu yüzden kırıp döküyorum her yeri.
Başka neyimiz var? Şöyle bir yaratığımız var.
Bilmiyorum. Ama bak ben Pelin'le beraberken
Ondan sonra şöyle kocaman bir kaplumbağamız var.
siz yanıma geldiniz.
Suda yüzen.
Ferit'ciğim mecbursun.
Henodus. Henodus. Kabuklular türünden arkadaşlar.
Başka çaren yok dediniz.
Doğal olarak. Megalodonumuz var böyle. Ama bu gerçekten çok gelişmiş bir megalodon.
Kız bunu bile kabul etti ya.
Burada böyle bir yaratığımız var. Bunu ne zaman aldım ben de bilmiyorum. Güzel o da. Bayağı. Of, bunu çok seviyorum arkadaşlar ya, bu yaratığı. Gerçekten mükemmel bir yaratık.
Kabul etmez.
Kaplumbağamız var. Böyle güzel.
Sevgi değil.
Kaplumbağa. Burada da bir tane kaplumbağamız var. Timsahımız var.
Psikolojisi de hiç iyi değil.
Timsah birazcık değişik sanki.
Bunun da sebebi tam olarak benim anne.
Krakenimiz var. Kraken.
Anlamadığınız şey
Sakın kraker demeyin arkadaşlar. Çok kızıyor kendisi.
ben kızdan ayrıldım diye saçma sapan yollarda
Böyle göstereyim. Yemek yiyişini göstereyim size.
ya başına kötü bir şey gelirse?
Aa, bende normal megalodon yok muymuş ya?
Ne olacak anne, söyle bana.
Uf. Güzel ya. İşte böyle krakenimiz var.
Diyeceğim kendime. Anne,
Normal megalodon almamışız arkadaşlar. Hemen alalım.
bana inan.
Mağazadan.
Bu böyle şımarık Feride'dir değil.
Şöyle bakalım burada normal megalodonumuz var mı?
Gerçekten bu olay bu kadar ciddiye alınsa ben o kızı bu eve getirmezdim. Yemin ederim.
Evet, burada galiba. Normal megalodon. Yo, burada değil. Su canlılarında olması lazım. Aa, Rex varmış. Rex alabiliriz. Ah, Megalodon'u buldum. sekiz bin beş yüz para. Megalodon'umuzu aldık. Bir de gidelim Rex alalım bir güzel. Paketlerden şu an çıkartamıyorum arkadaşlar. Yani paketler paralı olduğu için çıkartamıyorum. Rex Gen iki arkadaşlar. Gen biri alacağız biz. Şöyle alalım bundan. Rex'i ben önceden almıştım. Sonra bir şey olmuş, gitmiş arkadaşlar.
Gerçekten endişelendim.
Sen de çık Orhan'la Suna'yla Seyran'ın çıktığını haber ver.
Rex'imiz. Şöyle şurada.
Sakinleşmiştir artık.
Çok havalı duruyor ya. Megalodon'umuzu tekrardan gösterelim. Normal Megalodon. Başka böyle mamutlarımızı falan gösterelim. Şöyle bir karışım böyle bir tane hayvan var. Çok güzel bu da. Ondan sonra ayımız var. Ayı.
Seyran Hanım ve Suna Hanım yalıdan çıkış yaptılar.
Level'larına bakmıyorum arkadaşlar. Ben hiç öyle uğraşasım gelmiyor. Çünkü birden fazla, daha fazla hayvan var yani burada. Böyle bir hayvan var.
Seyran'la Suna yalıdan çıkmışlarını haber veriyor.
Dipterodon diye bir şey.
Nasıl babasız eve giderler bunlar?
Gergedanımız var.
İnşallah yine baba evine dönmemiştir.
Şöyle gergedanımız var.
Bu sefer bu işin dönüşü olmaz bence.
Vallahi ben anlıyorum.
Şöyle arkadan da falan da bakabiliriz.
Bir ilk bu eve geldiği zamanki haline bakın, bir de şimdiki haline.
Bayağı iyi. Terör kuşu. Onun D N A'lanmış hali. Çok güzel bu da ya.
Belki de büyük bir hataydı bu evlilik.
Böyle bir kurda benzer bir şeyimiz var.
En azından geri dönüşü olan hatalar bunlar.
Bakalım şöyle bir dodo kuşuna benzer bir kuş var.
Böyle devam edecekse ayrılmaları daha doğru demek.
Keleken diye. Kelenken. Çok saçma bir ismi var nedense.
Yani çoluk çocuk da yok ortada. Bu işkenceye devam etmenin bir manası yok.
Mamutla gergedan karışımı bir şey arkadaşlar.
Çocukları olmuyor diye ayrılmaları mı gerekiyor yani?
Yani bu da yani bunlar birazcık saçma olmuş ya.
Hayır, kedi köpek gibi oldukları için ayrılmaları gerekiyor.
Şöyle bir full level
Yani onları birbirlerine bağlayan bir bağ da yok.
böyle bir hayvanımız var.
Ya hem sen Seyran'ı çok üzülüyorum diyorsun.
Çok şekil değil mi?
Ayrılırlarsa sevinirsin.
Tamam, kapattık konuyu.
Marsupial Lion.
Onların bileceği iş.
Aslan gibi bir şey işte arkadaşlar.
Biz de boş boşuna geziyoruz.
Çok havalı gerçekten, tüyleri falan bayağı son level olduğu için.
Vallahi bence İfakat haklı.
Tembel hayvan var burada.
Böyle olacaksa boşansınlar, kurtulsunlar.
Megatherium'muş arkadaşlar. Tembel hayvan ne ama. Böyle bir karışık bir şey var burada. Kurda benzer bir şey.
İzninizle ben odama geçiyorum.
Şöyle. Onun az öncekinin normal hali arkadaşlar, anlarsınız. Burada da normal terör kuşu var. Gerçekten çok iyi ya bu. En sevdiğim türlerden biri. Ark'ta bayağı gıcık bir hayvanlardır ama normalde iyilerdir ya. Şöyle. Çok güzel ya. Gözlerine baksanıza, mavi mavi. Gerçekten güzel bir Sabertooth. Sabertooth'un karışımı.
Bu da çok hoş. Seyran'dan önce evliliğine bakmıyor da Seyran için çok üzülüyormuşmuş.
Bakalım başka böyle değişik bir Tylominus diye Sabertooth'a benzer bir şey var. Bu da güzel.
Babama mesaj yazanı düşündün mü sen?
Ne olduysa ona söyleyeceğiz.
Titanoboa'mız var.
Ne var bunda?
Sen o kızın Ferit'in arkadaşı olduğuna inanıyor musun İfakat?
Bu ne demek?
Vay vay vay, hareketlere bakın arkadaşlar.
Gazetedeki kız o. Ferit'in eski sevgilisi.
Ne?
Ama bir öğrenmemiz lazım bunu.
Güzel.
Ya bu Ferit iyice zıvanadan çıktı Orhan.
Ben inanıyorum Ferit'e.
Kocaman bir gergedan var. Bir tane şey alalım ya.
Eve götürmem lazım.
Sizler için alıyorum bu arada.
Ya bu çocuk ne yapıyor, ne ediyor?
Paramı harcıyorum. <laughs>
Bizim başımızı öne eğecek bir şey yapmayı beceremiyor.
Sabertooth alalım bir tane. Sabretooth. Kılıç dişli kaplan denilebilir. Evet. Kendisi de buradaymış. Aa, alamıyoruz bunu arkadaşlar nedense.
Seyran Hanımlar geldi Defne Hanım. Gelsinler.
Buradakilerin hiçbirini alamıyoruz. Neyse. Sabertooth'u da göstermek isterdim ama kısmet değilmiş.
Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Dün akşamdan beri aklım hep sizde.
Belki başka bölümler arkadaşlar. Bu bölümün de gelmesini istiyorsanız daha fazla like atın. Görüşmek üzere. Bay bay.